Kıyma hazırlığı görmedik ben yani. Müşteri göz önünde çekiyoruz.
Neden?
Hazırlık
Anladım. Ne kadar kıymanın kilosu?
üç yüz lira.
üç yüz lira. Peki eskiye göre ne durumda şimdi vatandaş?
Eskiye göre bakarsan şu anda vatandaş pek iş yok yani.
Bitik. Kıyma alabiliyor mu?
Zor. Eski.
Bir televizyon kanalında birisi diyor ki ne demek kıyma pahalı diyor. Gittim diyor beş kilo aldım diyor elinde şöyle. Hani insanlar beş kilo kıyma.
Ya o ucuz, ucuz şeyler var. Halk durumunda ucuz. iki yüz lira yani.
Orada kaç?
Gelişim mal kesimine mesela kesim iki yüz kırk lira, iki yüz kırk lira benim iki yüz liraya veriyor.
Hı hı. Anladım.
Zararlı yani.
Vatandaş şu anda et yiyebiliyor mu sizce?
Zor.
Zor.
Yani iyi de işte eskisi gibi iş yok yani.
Peki.
Tavuk ciğeri yiyiz kıyma yerine.
Hı?
Tavuk ciğeri alıyoruz.
Kıyma yerine.
Kıyma yerine. İşte.
Anladım. Peki ne yapmak lazım?
Gereken yapmak lazım.
Tamam. Hayırlı işler dilerim.
Değişim lazım. Sağ ol.
De- değiş,
Efendim?
Değişim lazım.
Kesinlikle.
değiştirmek lazım.
Sizlerle beraber değiştireceğiz.
İnşallah.
Kolay gelsin. Safını karşılayabiliyor musun?
Ödün veriyoruz.
Ödün veriyorsun. Cepten yiyorsun yani.
Mümkün olduğu kadar yememeye çalışıyoruz ama yiyoruz yine. İçin için yiyoruz.
Anladım.
Bizim yetmezse ihtiyarların emekli maaşını yiyoruz.
Peki. Yani ihtiyarların emekli maaşını buraya mı harcıyorsun? İhtiyarlar ne yapacak yazık?
Onlar yetmiyor yani. Alışkın.
Alışkın. Ama alışmamalılar. O ihtiyarlara biz Kurban Bayramı'nda on beş bin lira vereceğiz biliyorsun.
Tabii.
Çok selamlarımı söyle. Biz on dört Mayıs'ta iktidara geleceğiz. on dört Mayıs'tan sonra Kurban Bayramı'nda on beş bin lira hesaplarında para olacak. Her ikisinde de olacak. Evet. Kurbanı keseceksiniz. Kavurmayı yapacaksınız. Torun tokmak hepsi yiyecekler. Evet. Ee, ne yapmak lazım bunun için? Değiştirmek lazım. Değişim lazım. Sağ olun. Hı hı.
Yani diyeceğiz.
Nasıl? Yani insanların tamir için daha mı sık geliyor? Ne yapıyor?
Tabii önceki güne göre önceden atıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii biraz geri vitese takıldı.
Hı hı.
Ondan <laughs>
Attıkları ayakkabıyı şimdi buraya mı getiriyorlar?
evet.
Tamir ediyorsun.
Tabii aynen.
İşte artık insanlar...
Ama biz de bittik yani. Ben emekli bir kişiyim.
Hı hı.
yirmi dokuz tane köyün altında başka yok.
Hı hı. Anladım.
Yani şey bitti. Esnaflık, emekliyim.
Emeklisin. Kaç para emekli maaşı alıyorsun?
Ya İşte bu sefer yedi buçuk dediler ama yedi buçuğa da varmıyor yani.
Vermediler mi yedi buçuk?
Tam yedi buçuk değil yani.
Anladım. Ee, biz biliyorsun iki bin on beşten beri emeklilere en az asgari ücret kadar dini bayramda ikramiye verilsin istiyoruz. Ama vermediler.
Yani tabii şimdi şöyle e, diyorlar diyorlar e, tabii şimdi ben birine öyle diyorum. Önceden kaç para maaş alıyordun? beş lira alıyordum. E, beş lirayla ne yapıyordun? Oo, neler yapıyordum neler. Şimdi elli milyar maaş alsan yapabilecek misin? Yok, yapamam dedi.
Tabii.
E işte bunun şeyi burada.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Beş.
Peki en az sekiz bin beş yüz lira almak istemez misin?
İsteriz.
Ha. Peki bayramda, Kurban Bayramı'nda on beş bin lira ikramiye almak istemez misin?
İsteriz.
O zaman desteğini bekliyoruz.
Tamam.
Okuman yazman var. Onu okumanı istiyorum.
Tamam.
Kadınlarla biz bu ülkeyi birlikte değiştireceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi hayırlı işler.
<laughs> Şöyle size bir baktı, tamam dedim, ben anladım herhalde dedim. Benim size bir şey anlatmama gerek yok. Burada esnafsınız. Yaşadıklarınızı siz biliyorsunuz. Sizin yaşadığınızı ben size anlatmıyorum. O yüzden bu düzenin değişmesi lazım. O nedenle desteklerinizi istiyorum. Tamam. Kolay gelsin.